Sevgili izleyiciler, Profesör Doktor Celalettin Yavuz, Yavuz Hoca ile Dünya Gündeminde Türkiye bir başka programda sizlerle beraber. Bugün size geçen programda söylemiş olduğum gibi Türk-Yunan sorunları gibi Türkiye'nin milli meseleleri hakkında kısa kısa bilgiler sunmaya çalışacağım. Bunlardan biri de geçen defa hava sahasıyla ilgili Yunanistan'la olan sorunlardan bahsetmiştim. Bunlardan bir diğeri de uçuş malumat bölgesi veya FIR hattı ile ilgili olanıdır. Demiştim ki o zaman, zaman zaman Ege'de iki ülkenin e, savaş uçakları arasında it dalaşı şeklinde çeşitli manevraların olduğu ve kazaların olduğu gelişmeler oluyor demiştim. Bunlardan bir diğeri de FIR hattı veyahut da uçuş malumat bölgesi ile ilgili olandır. Bunları da size kısaca slaytlar halinde açıklamaya çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi Türkiye ile Yunanistan arasında Atina FIR hattı ve İstanbul FIR hattı şeklinde kırmızıyla işaretli olan haritadaki çizgiler var. Aslında ne zaman olmuş bu? Bu e, Uluslararası Havacılık Kurumu I C A O'nun hava trafiğini düzenlemek amacıyla İkinci Dünya Harbi'nden sonra ülkelere e, bu hava trafiği düzenleme konusunda bazı sorumluluklar vermiş. Sivil hava trafiği ile ilgili, yalnız onun özellikle altını çizmek istiyorum. Bunun üzerine bildiğiniz gibi Ege'de Anadolu'ya yakın adaların bile çoğunluğu Yunanistan'a ait olduğu için Yunanistan Türkiye'ye geliyor. Diyor ki bizim Ege'nin ortasında, sağında, solunda, size yakın yerlerde bile adalarımız var. Buralarda işte radyo istasyonları kuracağız. Yakın yerlerde radar istasyonları kuracağız. Sizin Ege'nin ortasında bu istasyonları kurma imkanınız yok. Eğer uygun görürseniz bu şekilde aşağı yukarı karasuları sınırlarına gelen şekilde bir hat çizelim diyor. Türkiye elini verirsen kolunu alacağın Yunanların bunu daha sonradan bir egemenlik hakkı gibi kullanacağını farkını vermeden, fark, fark etmeden ve iyi niyetle evet diyor. Neticede bu şekilde çiziliyor. Aslında bunlar diğer yerlere bakacak olursak Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'in tamamında düz çizgiler halindedir. Yani sorumluluk sahasıdır, egemenlik hakkı değildir. Çünkü egemenlik hakkı olursa buraya girecek olan savaş uçakları gibi savaş gemilerinde o ülkeden izin alması gerekir. Oysa diğer yerlerde, örneğin Yunanistan'la İtalya arasındaki uçuş malumat bölgesi sınırlamasında böyle bir şey yoktur. İşte, işte bu hattı Yunanistan'ın egemenlik sahası gibi gösterme düşüncesi sebebiyle Yunanistan'la Türkiye arasında bir başka hava sahası sorunları veyahut da az önce söylemiş olduğum gibi bir uçakların gene it dalaşına sebebiyet verdikleri yahut da Yunan hava uçak, Yunan Hava Kuvvetleri'nin Ege'ye giren Türk savaş uçaklarını önleme yapmak üzere havalanması ve önleme faaliyetlerinde bulunması yatmaktadır. Az önce söylemiştim, Chicago Sözleşmesi'ne göre uçuş malumat bölgesi sorumluluğu, yani F I R sorumluluğu tamamen teknik hizmetleri kapsamaktadır. Bu sorumluluğu yüklenen devlet açık denizler üzerindeki hava sahasında hükümranlık hakkı bu ülkeye tanınmamaktadır. Gördüğünüz gibi Yunanistan savaş uçaklarından bu uçuş planlarını isteyince Türkiye'de hüküm, hükümranlık hakkı gibi gördüğü için bunu vermemektedir. Yani iyi niyetli olduğuna inansak belki Yunanistan'ın vereceğiz ama artık Yunanlıyı ve Rumları Türkiye en azından çok iyi tanımış oldu. Burada Rumlar derken İstanbul Rumlarını kastetmiyorum. Bunu lütfen kabul edelim. Yani Kıbrıs'taki Rumları ve Yunanistan'daki Yunanları kastediyorum. Evet, Türkiye Yunanistan'ın F I R'ı egemenlik hakkı gibi gösterme girişimleri tanımamakta ve savaş uçakları hiçbir şekilde uçuş malumat bilgisi vermeden, yani rota bildirmeden, yükseklik bildirmeden, nereden Ege'ye çıkacağını, çıkacağını bildirmeden çıkmaktadır. Bu sebeple de Yunan hava uçakları, hava kuvvetlerinin uçakları önleme yapmak istemekte veyahut da it dalaşı olmaktadır. Bugün Yavuz Hoca'nın sizlerle paylaşacağı kısa bilgi bunlardan ibaretti. Ee, tekrar söyleyeceğim. Eğer ki bu tip programlar hoşunuza gittiyse Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi YouTube kanalıma abone olmanızı ve etrafınızda paylaşmanızı özellikle rica ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir